Merhaba arkadaşlar, ikinci dereceden denklemler kısmıyla devam ediyoruz. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler dediği zaman şu şekilde tanımlıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ifadesine ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Bana bu tarzdaki soruları soruyor genel olarak. X'in üzerine bir ifade veriyor ve diyor ki ifadesi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre m kaç olabilir diyor. Şuradaki bir olduğu için ve benim ikinci dereceden bir denkleme ulaşmam gerektiği için bu yukarıdaki m eksi dördü ikiye eşitliyorum. Çünkü ikinci dereceden denklemim. Buradaki dördü bu tarafa artı dört diye geçirdiğim m dediğim buradan altı oluyor. Sonra bu tarz sorulardan sonra sizin en önemli olan kısmınız kök bulma ya da diskriminant yöntemi dediğimiz bir şey var. En çok zorlandığınız yer diskriminant demek zor olduğu için artık delta demeye devam edeceğiz. Yine bana ikinci dereceden denklemimi tanımlıyor. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfırı veriyor. Ve sizin burada bilmeniz gereken en önemli kısım b kare eksi dört a c'nin deltaya yani diskriminanta eşit olduğunu bilmeniz. B kare eksi dört a c dediğiniz deltaya eşittir, burayı bilmek zorundasınız. Deltanız eğer sıfırdan büyükse kök bulmam lazım. Deltanız sıfırdan büyükse iki tane reel kökünüz vardır her zaman. Deltanız sıfırdan büyükse iki tane reel kökünüz vardır her zaman. Bunları nasıl buluyorum? bir x bir diyorum. Eksi b artı kök delta bölü iki a formüllerimden birisi bu. Bir de x iki diyorum. Eksi b eksi kök delta bölü iki a diyorum. Burasını artı iken sadece eksiye çeviriyorum x ikiyi bulurken. Bunların yöntemlerini birazdan anlatacağım. İkinci yıldızımda diyorum ki eğer deltanız sıfıra eşitse çakışık iki kökü var demektir. Deltanız sıfıra eşitse çakışık iki kökü var demektir. Çakışık iki kök demek birbirine eşit kökler demek. Bunu da bulurken hiç kök deltayı işin içine katmadan kökünüzü eksi b artı bölü iki a ile buluyorsunuz. Kökünüzü direkt eksi b bölü iki a ile buluyorsunuz. Eğer deltanızı küçük sıfır bulursanız, deltanızı küçük sıfır bulursanız reel kökü yoktur.
Ama sanal kökü vardır. Bunu ilerleyen zamanlarda karmaşık sayılar kısmında anlatacağız. Deltanız küçüktür sıfırsa reel kökünüz yoktur. Sanal iki kökünüz vardır. Bunları daha sonra anlatacağız. Eğer size ax kare artı bx verir, buradaki gibi c vermezse direkt şurasını ortak çarpan parantezine alıyorum. X'i dışarı yazdım. Ax artı b dedim. Bu şekilde verilen bir ikinci dereceden denklem için kökünüzün biri her zaman sıfırdır. Diğeri de şuradaki adamı sıfıra eşitleyip buluyorsunuz. Örneklerle devam edeceğiz.